Size bugün Ozgur Demirtaş Hoca'nın da bahsetmiş olduğu Helium Mobile Mining'inden bahsedeceğim. Hemen e, kısaca bir bilgi vereyim. Helium Mobile e, nedir? E, daha sonra e, bu token'ı nasıl mine edebileceğinizi anlatayım ve bunu nasıl ölçekleyebileceğinizi anlatayım. Helium Mobile e, bildiğimiz Turkcell, Vodafone gibi bir e, hat olarak kullanabileceğiniz eSIM özelliği olan ya da fiziksel olarak sim kartı alıp e, telefonunuza takıp kullanabileceğiniz bir hat e, ve aylık yirmi dolar olarak Amerika'da yaşayanlara öneriliyor, fakat bunun Amerika ile bir e, alakası yok. Bunu yine de mine edebiliyorsunuz. Bunu size nasıl yapacağınızı anlatacağım ve bu yirmi doları da aslında yirmi dolar yerine beş dolar ödeyeceksiniz. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bu, bu işin getirisi nedir? Ölçeklerseniz ne kazanırsınız? Yapılabilir mi, yapıla-, yapılamaz mı? Bununla ilgili size ufak bilgiler, tüyolar vereceğim. Şimdi Helium Mobile'den bahsettik. Bunu mine edebilmeniz için öncelikle, e, bunların mobil uygulaması olan Helium Mobile'i App Store'dan veya eğer Android telefon kullanıyorsanız Google Play Store'dan indiriyorsunuz. Daha sonra, e, Sign Up, e, kısmına geliyorsunuz. Bu ya veya, e, web sitelerinden de kayıt olabilirsiniz. Bir, bir önemi yok. Kayıt oluyorsunuz. Size, e, ben, e, aşama aşama bugün yapmayacağım ama, e, zaten işlemler çok basit olduğu için anlatacağım size. Kayıt oluyorsunuz. Size e-mail soruyor. E-mail'i giriyorsunuz. Daha sonra, e, her şey çok güzel. Fakat şu konuda dikkat etmeniz gerekiyor ve onu da hemen size şu ş-, şekilde göstermek istiyorum. Hemen, e, Twitter adreslerine bakabilirsem hızlıca Twitter adreslerini bulmaya çalışıyorum. Evet, burada. Eğer adresinizi fiziksel olarak Miami'de bulunmanız gerekmiyor. Mining yapabilmeniz için Amerika'da bulunmanız gerekmiyor. Veya mining ya, mobile token mining'i yapabilmeniz için de kesinlikle ve kesinlikle eSIM'i aktif etmeniz gerekmiyor. Veya fiziksel sim kartı sipariş etmeniz gerekmiyor. Neden? Çünkü sizin yapmanız gereken tek şey uygulamayı indirdik, indirdikten sonra, kayıt olduktan sonra göreceksiniz. Ödemeniz gereken şey yalnızca beş dolar. Bu beş doları ödedikten sonra zaten uygulamaya erişiminiz oluyor ve uygulamayı açtıktan sonra karşınıza, e, şöyle bir bilgi çıkacak. Hemen kendi telefonumdan kontrol ediyorum. Mapping kısmına tıklıyorsunuz. Enable Discovery Mapping'i aktif ediyorsunuz ve bunu açık bırakıyorsunuz telefonunuzda. Ee, Günlük günün sonunda e, saat, yani Amerika saatiyle saat beşte, gerçi Amerika saati değil de saatin bir önemi yok. Saati boş verin. E, o konuya girmemiş olayım hiç. Çünkü e, her yerde farklı bir saat diliminde belli bir saat var. Pasifik saatine göre günlük ödüller yatıyor. E, ve bu ödüller de şu an sekiz yüz ile bin token arası değişiyor. Şu anki güncel değerinden de günlük iki buçuk üç dolar kazanabiliyorsunuz ve aylık beş dolar ödeyerek, yani e, overall'a baktığımız zaman iki günde yatırımınızı alıyorsunuz. Geriye kalan yirmi sekiz gün e, kazanç oluyor arkadaşlar. Yani hızlı return on investment'ı <laughs> iki gün ki, yani amorti edemeseniz bile, ki imkansız. beş dolar ödeyip amorti edememeniz imkansız. Ee, çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Güzel bir fırsat. Ee, bunu ölçekleyebilirsiniz. Ee, maalesef nasıl ölçekleyebileceğinizi ben bahsetmeyeceğim çünkü e, orası bize yakışmaz. Ölçekleyenler, yapanlar var biliyorum. Ee, ama bu şekilde ölçeklemeseniz bile bir tane uygulama, bir tane telefonla e, direkt yaparsınız. Aylık yüz dolar para kazanırsınız. Güzel, mantıklı, neden olmasın? Bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, dediğim gibi tekrar ediyorum. Fiziksel olarak Amerika'da bulunmanıza gerek yok. Kayıt olup uygulamayı telefonunuza yükleyip e, mining yapabiliyorsunuz. Denedik, çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Yalnızca Miami'de bir adres bulun. Miami adresi girin. Aylık beş dolar ödeyin. Biz burada hata yaptık. yirmi dolar ödedik. Ee, ama e, tabii Miami girerseniz beş dolar ödeyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu ve bunun gibi fırsatları kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa Helium Mobile ile ilgili e, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyup cevap veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla.